Sınava geldiklerinde adaylarımızın ilk yapacakları şey ilk başta teker kontrolü. Ayağımızla sert bir şekilde vurup dört tekeri mutlaka kontrol ediyoruz. Komisyon başkanı kabutu açmamızı söylüyor. Kabut kapağımızı açacağımız aparatımızı kaldırdık. Daha sonra buradaki kilidi açıp kabut kapağımızı kaldırıyoruz. Sigorta kutumuz, hava filtremiz, fren hidrolik yağımız, akü, radyatör, silecek suyumuz, motor tertibatımız, motor yağ kapağımız, motor yağ çubuğu, antifriz, görevi ne diye sorarlarsa motor soğutma suyu diyoruz. Burada anlatmamız gereken şeyler reflektörümüz. Reflektör ne işe yarıyor? Kaza ya da arıza anında aracın gerisine otuz metre şehir içi, yüz elli metre şehirler arası yollarda geriye koyuyoruz. Yangın tüpümüz, takozumuz, araç geriye kaçmasın diye tekerin altına koyuyoruz. İlk yardım setimiz var içinde. Alt tarafta da stepne, yedek lastik, bijon anahtarımız, krikomuz, aracın tekeri patladığında aracı havaya kaldırmak için kullandığımız aletimiz.